Selamlar canlar, Kimya iki Aralık iki bin yirmi dört çıkmış sorularla karşınızdayız. Bakalım bizden ne istiyorlar? Hangisi çok atomlu iyondur diyor. Şimdi birden fazla atom bir arada bulunuyorsa ve üzerinde artı eksi bir yük varsa orası çok atomlu iyondur. Bakın N O üç birden fazla atom bir arada ve yüklü ya da S O dört birden fazla atom bir arada ve yüklü. Bunlar çok atomlu iyon. Şu ikisi molekül yapıda, bu iyon, bu da iyon, bu atomik iyon, bu çok atomlu iyon arkadaşlar. Kimyasal kök sınıfına giriyor diyebiliriz. Magnezyum sülfat bileşiği kaç farklı atomdan oluşur? Bunun için sizin bileşiği yazabilmeniz lazım. Bir kere magnezyum M G arkadaşlar. Sülfat dediği şey ise S O dört kökünden meydana geliyor. M G S O dört kaç farklı tür atom içerir diyor. bir, iki, üç tane farklı tür atom olduğunu söyleyebiliriz. Unutmayın, atom sayısı demiyor. Atom sayısı deseydi dört buradan, bir buradan, beş, bir de buradan altı derdik ama tür olduğu için burada üç tür olduğunu söyleyebiliriz. Hangisinde formül bileşik adlandırması doğrudur diyor. Bor diflorür. Burada arkadaşlar bor triflorür olması lazım. Burası yanlış. Fosfor trioksit kovalent bağlı bileşiklerde Latince sayılar kullanılmalı. Difosfor trioksit deseydi doğruydu. Bu da yanlış. Karbon, burası oksijen bir olduğu için monoksit olacak. Karbon monoksit dememiş. Bu da yanlış. Karbondioksit doğru ifade arkadaşlar. Bazı maddelerin molekül polarlıkları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu moleküllerden hangileri arasında sıvı halde dipol dipol etkileşim oluşur diyor. Şimdi dipol dediğimiz şey kimde görülür? Polar moleküllerde görülür. Apolar moleküllerde ise indüklenmiş dipol etkileşim vardır. Sizin dipol dipolü bulabilmeniz için iki tane poların bir araya gelmesi lazım. Yani polar polar olması lazım. E bakıyorum hidrojen bromür polar, su polar. O zaman bu ikisi arasında dipol dipol olur deyip olayı hemen kapatabiliyoruz. Ama şunu da söyleyeyim. H B R polardı dipol. Bu da apolar, indüklenmiş dipol. O zaman dipol indüklenmiş dipol etkileşimi olduğunu söyleyebiliriz. Burada heterojen karışım olur, burada homojen karışım olduğunu ifade etmekte fayda var. Yemek tuzunun suda çözülmesi sırasında oluşan etkileşimler belirtilmiştir diyor. Şimdi burada arkadaşlar su molekülünü şöyle ben göstereyim size. Su molekülünde oksijenler kısmı pozitif, hidrojenler düzeltiyorum. Ne alakası var? Düzeltiyorum. Oksijenler kısmı negatif, hidrojenler kısmı pozitif arkadaşlar uca sahip. Şimdi suyun negatif kısmı tuzun pozitif kısmını çekiyor. Pozitif kısmı arkadaşlar tuzun negatif kısmını çekiyor. Yani tuz iyonik yapıda olduğu için bunlar iyon etkisine sahip. Bunlar da dipollemeden geldiği için aralarındaki olay ne? İyon dipol etkileşimi olarak kabul edilebilir. Yemek tuzunun suda çözülmesi sırasında oluşan etkileşimler modellenmiştir. Buna göre kesikli çizgilerle gösterilen etkin kuvvetler hangileridir diyor.
Arkadaşlarım iyon dipol olması lazım burada. O yüzden çok uzağa gitmiyorum. Hangisi katıların genel özelliklerinden bulundukları kabın şeklini alır? Haşa, sümme haşa. Katıların belli bir şekli vardır arkadaşlar. Belirli hacimleri yoktur. Yalan. Külliyen yalan. Katının belli bir hacmi var. Yani şunun belli bir hacmi yok mu? Var. Kimseyi kesmiyoruz bu arada. E, elimdeki kalemin de belli bir arkadaşlar hacmi var. Sıkıştırılmaları zordur diyor. Evet, katıları sıkıştıramazsınız arkadaşlar. O yüzden ya bu doğru. Yalan değil diyelim. Bazı sıvıların viskozitesi. Viskozite neydi? Sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç. Yani o akmaya çalışırken bir yandan bir şey onu tutmaya çalışıyor. O da viskozite olmuş oluyor. E bir sıvının viskozitesi ne kadar yüksekse akışkanlığı o kadar düşük olacak. E burada viskozite değerlerini vermiş. Onlara bakıp yorum yapabilirsin. Hangisinin viskozitesi en düşük mü demiş? Akışkanlığı en yüksek. Evet, akışkanlığı en yüksek olması için viskozitenin en düşük olması lazım. Ve bunlar içerisinde viskozitenin arkadaşlar bakarsanız hepsinde taban ve kuvvet aynı. O zaman öndeki katsayıya bakacaksın. Katsayı ne kadar düşükse viskozite o kadar düşüktür diyeceğiz. Burada benzen kendini gösteriyor. Bir yaprağın üzerinde asılı kalan su damlasının yuvarlak şekil oluşturması, bu arkadaşlar nedir? Kohezyon kuvvetleridir. Bakın, su damlasının su moleküllerini çekip birbirine yaklaşıp birini yuvarlak küresel hale getirmesi e, kohezyon kuvvetleridir. Damlanın yaprağa yapışması ya da cama yüzeye yapışması adezyon kuvvetleridir. O zaman kohezyon ve adezyon nerede? Bursa'da. Bak, aynı moleküllerin etkileşimi kohezyon, farklı yüzeylerin etkileşimi adezyon kuvveti olarak bilinmeli. Hangisini belirten boyutu nanometre birimli cetvelle tek ölçüm yaparak belirleyebilirsiniz diyor. Tabii ki kağıt kalınlığı arkadaşlar. Nanometre diyorsa kağıdı ölçmek zordur. Nanometre birimli cetvelle ölçümü yapabilirsiniz. Bakın sınav sorusu. Yoğunlukları beş gram bölü santimetre küpten büyük olan metaller ne metallerdir? Nokta nokta. İşte ağır metaller diyebiliriz. Evet, burada arkadaşlar sonlandırıyoruz. Ee, yeni bir çekimle tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.